İmam-ı Azam aynı zamanda ana dilde ibadeti savunan bir İslami önderdi. Kuranıkerim Nisa suresinin 43. ayetinde ne dediğinizi bilinceye kadar namaza yaklaşmayın ayetini bu imam pratikte uygulamaya koymuştur ve bu yönde fetva vermiştir. Çünkü aynı zamanda baş fetva uzmanıydı ve herkesin gerçekten büyük saygısını kazandığı bir önderdi, İslam bilginiydi. O bakımdan daha bir sürü modern fikirleri vardı. Maalesef bunlar hiçbir zaman pratikte yerini bulmadı. 1270 yıl beklemek zorunda kaldık ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal bunların birçoğunu hayata geçirmiştir. Mesela kadınlara özgürlük verme bağlamında, laiklik bağlamında, ana dilde ibadet meselesi bağlamında ve kuvvetler ayrımı sistemini bağlamında ve dilin, Arapçanın kutsallığı değil de mesajın kutsallığının önünde fetva vermesi de bu yönde Cumhuriyet ile vücut bulmuştu.